Ekmek arası yapmayı istiyorum. Şöyle arasına biraz soğan, biraz sos. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Kadıköy. Şu güzelliğe bakın. Burada farklı farklı binaların duvarlarında böyle murallar var. Adına bunun mural deniyor. Gerçekten böyle çok boy, üç boyutlu, çok başarılı murallar yapıyorlar. Çeşitli çeşitli yerlerde var. Onun da tam sağında Kadıköy semtin köftecisi var. Tayyareci Sami Sokağı'ndayız. Asker abiyi benden biliyorsunuz artık defalarca. Ona çok yakın. Sanki bir sokak ötede gibi Asker abi de. Böyle bir köfteci açılmış yeni. Ben de bir size anlatayım dedim. Yeni mekan alarmı diyoruz ya alt tarafa. Yeni mekan alarmı. Şimdi içeri gireceğiz. Köftesini, piyazını konuşacağız. Bir sürprizim var. İstanbul'da bana çok soruyordunuz. Farklı bir şey yapıyorlar. Onu da göstereceğim içeride. Başlıyoruz. Şuradan gözüm alamıyorum ya. Adam bildiğin sanat yapmış. Her tarafında farklı detay var. Çok seviyorum böyle şeyleri. Başlıyoruz. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Merhaba, teşekkürler, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Çok mersi, teşekkür ederiz.
Yeni mekan.
Evet.
Ee, nedir buranın hikayesi? Bir anlatır mısınız? Nereden aklınıza geldi bu köfteciyi açmak?
Ee, biz zaten uzun zamandır restoran işindeydik. Daha sonra malum pandemiden dolayı, e, sıkıntılardan dolayı kapamak zorunda kaldık.
Hı hı.
Daha sonra dedik ki ne yapalım, ne dedim. İşte o iki senelik boşluktan sonra semtimizde bir semt köftecisi açalım dedik.
Güzel.
Üç arkadaş. Ee, bu yola başladık. Ee, inşallah iyi olur.
Hayırlı uğurlu olsun. Bir kere mekan tertemiz.
Çok teşekkür ederiz.
Kadıköy'desiniz. Çok güzel güzel bir lokasyondasınız.
Evet. Doğum, doğum büyüme de Kadıköylüyüz zaten kendimiz.
Ha, doğma büyüme buralısınız.
Evet. Yani mahallemizde, semtimizde semt köftecisi açtık.
Peki neden tercih etsinler sizin köftenizi insanlar?
Ee, bizim e, köftemizin e, yüzde seksen dana etinden, yüzde yirmi kuzu etinden ve içinde soğan ve tuzdan başka e, hiçbir madde bulunmamakta. Ekmek, ekmek, evet, hiçbir şey bulunmamakta.
Yani ekmek, yumurta vesaire hiçbir şey yok. Hı hı.
Baharat vesaire, e, iç yağlar hiçbiri e, bulunmamakta.
Yani etin et et tadı alacağız öyle mi köftemizde?
Evet, direkt et tadı alacaksınız.
Hı hı.
E,
Şimdi köfte ve kıyma da genelde böyle çok böyle hile barındıran bir şeydir. İnsanlar böyle e, içini doldurmak için bir sürü şey koyabilir.
hı.
Siz?
Karbonat vesaire koyulabilir, ekmek koyulabilir.
Evet evet bir sürü şey.
Bizim köftelerimizin hiçbirinde yok.
E, kanatlı eti konabilir, bir sürü şey konabiliyor.
Evet, maalesef.
E, sizin etinizi nereden getiriyorsunuz? Nasıl bir et kullanıyorsunuz?
İnegöl'den getiriyoruz biz.
Dana eti kullanıyorsunuz.
Evet, yüzde seksen dana, yüzde yirmi kuzu et.
Kuzu eti kullanıyorsunuz. O yağlılığı da oradan veriyorsunuz. O zaman köftelere doğru gidelim istiyorum ben.
Evet. Tabii ki.
Buyurun. Evet, bir menü, menü karşıda yazıyor. Porsiyonda yüz seksen gram köfte var ve fiyatı kırk beş lira.
Evet.
Bir buçuk porsiyonda altmış yedi lira. Tombik köftelerimiz var. Tahinli piyaz var. Şimdi Antalya'dan bizim, ya bana İstanbul'da, Antalya'da her paylaşım yaptığımda ya bunu İstanbul'da nerede bulabiliriz diye sormuşlardı.
Evet. Antalya usulü tahinli piyazımız da var. Evet.
Ee, çok merakla bekliyorum hakikaten Antalya tadında mı diye.
İnşallah e, yedikten sonra karar verirsiniz.
Çünkü ben çok seviyorum. Antalyalılar için de şöyle bir önem var. Adana için nasıl böyle kebap çok önemliyse Antalyalılar da çok seviyor ve çok önemsiyor.
Hı hı. Evet.
Bakalım o lezzette mi? Şimdi köftelere geçelim. Bir porsiyonda kaç tane var köftemiz?
Tamam. Bir porsiyonda altı köftemiz var. E, yüz seksen gram oluyor toplamda.
Hı hı. Evet. Köftelerin boyutları şöyle. Bol gramajlı, ekmeksiz bir köfte yemiş olacaksınız burada.
Tanesi otuz gram geliyor.
Bir tanesi otuz grammış bu arada. O bilgiyi de almış olduk. Şimdi her yörede köfte var. İşte ne bileyim gidiyorsun Kırklareli'nde ayrı köfte var. Kırklareli'nin ilçesine gidiyorsun ayrı bir köfte var. Ardından işte İnegöl'e gidiyorsun ayrı bir köfte var. Burada da özelliği dediğim gibi içinde ekmek olmaması, yüzde seksen dana yüzde yirmi kuzu ve burada da kallav, yani yüz seksen gram bence büyük bir porsiyon. Çünkü düşündüğün zaman burgerin e, köftesinin gramı yüz yirmi gram, döner öyle, diğerleri öyle.
Pişmiş hali de porsiyonumuzu bu şekilde servis ediyoruz.
Evet.
Pilav, turşusu ve özel bir sosumuz var.
Hı hı. Acı sos mudur?
Evet, acı sostur.
Acı sosla beraber böyle bir hale geliyor köftemiz.
Köfte sosu.
Buyur ustam, şimdi bize bir Antalya piyazı yapacaksın.
Evet.
Şöyle bir soğan, e, domates karışımımız, biber karışımımız var. Fasulye ekliyor. Buyurun hocam.
Evet. Zeytinyağımızı ekliyoruz.
Evet. Şimdi ben bunu izliyorum. Sonra size Antalya piyazından farklarını anlatacağım.
Sirke.
Sirke. Evet.
Bunu güzel harmanlıyoruz.
Çok güzel. Şöyle.
Sonra tabağa aldık.
Şöyle bir karıştırdık. Tabağa aldık. Sonra tahin sosumuz mu geliyor?
Tahin sosumuz geliyor, evet.
Hı hı. Tahin sosumuzda neler var? Sadece tahin mi var yoksa farklı şeyler var mı içerisinde?
Farklı şeyler de var içerisinde.
O da şöyle. Üzerine geliyor. Yanına limon. Sonra heh, olmazsa olmazı haşlanmış yumurta. Şöyle bir piyaza dönüşüyor. Elinize sağlık. Teşekkür ederiz. Şimdi siz hangi bölgenin köftelerini seviyorsunuz? İnegöl mü? Edirne köftesi mi? Ondan sonra orada ne vardı başka?
Akçaabat.
Akçaabatlar. Tekirdağ ya unuttum. Tekirdağ köftesi mi, hangisini seviyorsunuz? Onları aşağı yazmayı unutmayın. Şimdi geçelim ürünlere. Bir kere piyaza geçeceğim. Şimdi piyazda Antalya usulü ama Antalya'da yediklerimden gö- yani görünüm olarak birkaç farklılıkları var. Mesela Antalya'dakinde biber yok. Burada biberli yapıyorlar.
Nedense zeytinden başladım. Bir de Antalya'da şey yumurtayı biraz daha böyle içine içine koyuyorlar. Ama burada önemli olan sos zaten. Ki oradaki tadı veren. Onu şöyle ekmek bandırmayı istiyorum. Bakalım aynı hazzı, aynı tadı vermiş mi? Ben şunu söyleyebilirim. Tam Antalya'da tadı farklı. Ama Antalya'ya çok yakın bir lezzeti var. Ben sevdim, tercih edilir. Antalya'da dediğim gibi biber yok, siyah zeytin yok. Onun dışındaki her şey hemen hemen aynı. Yumurtayı böyle üstüne dilim dilim koyuyorlar. Maydanoz da vardı, evet. Antalya'dakine çok yakın. Ne zaman Antalya'dan piyaz paylaşsam İstanbul'da bunu nerede yiyebiliriz diye soruyordunuz. Buraya gelebilirsiniz bunun için. Ve fiyat anlamında da başarılı, yirmi beş lira. Antalya'da fiyatını şu an bilmiyorum ama. Hmm. Biliyorum otuz liraydı evet en son gittiğimde. Antalya'da ucuzmuş fiyatı. Şöyle bandıralım ekmeği. Bu piyazla bile ben bunu karnımı doyurabilirim. Eğer tahin sevmiyorsanız böyle klasiğini de isteyebiliyorsunuz. Normal tahin piyaz da var. Ama isterseniz böyle benim gibi tahinli piyaz da isteyebilirsiniz. Geçelim köfteye. Ne dedi? Ekmek, yumurta falan yok. Et et köfte yiyeceksiniz dedi. Sulu sulu ve yağ oranı iyi bir köfte. Şöyle bir sosla getiriyorlar yanında.
Tabii hemen alayım.
Sos da hafif acı. Güzel bir sosu var. Yakın zamanda
Bir buçuk vardı.
bir Trakya turu yapmıştık. Her gün hemen hemen köfte yedik. Çünkü o bölgede her şehirde hemen hemen her ilçede daha doğrusu köfteciler var.
Bir tane bir buçuk vardı. Bir tane piyaz vardı galiba, değil mi?
Bizim Adana tarafında hiç köfte yok ya. Köfteci. Bir tane böyle köfteci vardı. O da dürüm yapıyordu yani. Mesela dört tane köfteyi koyup Adana dürüm gibi yapıyordu. Yağ dengesi, baharat dengesi oldukça iyi bir köfte yiyorsunuz. Buranın bana ama sürprizi biraz şey oldu. E, piyaz oldu. Ben piyaz için buraya sıklıkla gelirim.
Piyazda e, asıl konu biraz daha o sos, tahin sosunu yapmakta. Ben evde denedim üç beş defa. Aslında zor bir şey değil ama o kıvamı tutturmak biraz zorluyor. Biraz bekleyince katılaşıyor böyle. Çamur gibi oluyor.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Köftede benim dikkat ettiğim şey verdiği lezzetteki o yağ durumu. Burada da o etin kalitesi ve yağı iyiydi. Yani her piyaz paylaştığımda bazı arkadaşlarım şey diyor. Yumurta, tahin, fasulye. Aslında tam protein bombası ama çok bağdaştıramıyorlar bu kadar lezzetli olduğunu. Ama inanılmaz iyi. Burasını şu anlamda da <clears throat> not edebilirsiniz. Tam bir fiyat performans mekanı. Köfteler yüz seksen gram, fiyat kırk beş lira. Kadıköy bölgesinde bence bu fiyatlara biraz zor. O da yeni zam yapmışlar. Daha uygunmuş fiyatı. Şöyle son hamlemi ekmek arası yapmayı istiyorum. Şöyle arasına biraz soğan,
Şimdi çekme
biraz sos. Burayı listenize alabilirsiniz. Lezzetli, fiyat performansı iyi, ulaşılabilir bir yerde, Kadıköy'de iyi bir mekan. Yavaş yavaş da videoyu sonlandırıyorum. Beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Şimdi ben video bitti dedim ama arkadaşlar dedi ki, daha doğrusu ustalarımız dedi ki ben biz bitti demeden bitmez, tatlılarımız var dedi, tatlılarımızın tadına bak dediler.
Ahmet.
Şöyle rengi biraz değişik bir fırın sütlaç görüyorsunuz. İçinde baharat olarak zerdeçal varmış. Şöyle bir çarpıştıralım. Kamera arkasında bugün Enes var. Enes sever böyle şeyleri. Şu an şu an şey istiyor. Yani bir an önce çekim bitse de <laughs> ben bunu yesem diye düşünüyor. Önüne dizi zaten. Dedim ki Enes bir tanesini paylaşalım dedi. <laughs> Yo dedi, ben bir tane bitiririm dedi. Hiç paylaşmaya gözü geçmedi.
Şu kıvamı görün biraz. Oldukça lezzetli. Bir de peynir tatlısı varmış. Bazı yerlerde bu Haydabolu tatlısı diye geçer. Bu Biga'dan geliyormuş peynir. Üzerinde e, tahinli şekerli bir sos. Üzerine fındık, üzerine de mandıra kaymağı varmış. Şöyle peynir tatlımızın içini şöyle bir açalım.
Ekmeğin içine alıyoruz. Bir yarım ekmek
O yörelerde, o yörede her yerde farklı farklı. Bütün Trakya'da bu tatlıdan var. Üzerine şöyle biraz da kaymak koyayım. Şöyle. Evet. Şunu da bir alayım. Bir tatlıda kaymak varsa benim için idealdir. Bu da öyle. Alt tarafı taptaze. O tahin tadı da geliyor. Fındıkla beraber lezzetli bir şeye dönüşmüş. Tatlının fiyatını hatırlamıyorum. Şöyle bakacağım. Tatlı yirmi beş lira. Bu mekandaki en büyük olay dediğim gibi fiyat performans. Bir de mekan tertemiz. Çok böyle çok temizler. Bölgeye göre. Çok iyi. Videoyu ikinci kez kapatıyorum. Sevgiyle kalın.